Evet, merhaba arkadaşlar. Kanala hoş geldiniz. Şimdi e, size bugün Kopol ve C V K Maden, bunlarla alakalı alanlar, satanlar, aracı kurum dağılımları, bunları göstereceğim. Şimdi bakalım arkadaşlar neler olmuş bugün. Saat şu anda dört buçuk. Bu videoyu attığımda da beş olur muhtemelen. Şimdi Kopol'dan başlayalım. Bakın Kopol şu anda yirmi altı doksan dörtten işlem fiyatıyla devam ediyor. Şöyle derinliğe baktığımız zaman otuz beş milyon üç yüz on dokuz bin dokuz yüz altmış dokuz lot şu anda bekleyen emir var. yirmi altı doksan dörtten hatta yirmi altı doksan ikiden on iki bin sekiz yüz lot var vesaire. Şöyle aşağı tarafta kırmızıyla görmüş olanlar da satanlar arkadaşlar. Bakın üç lot satmış. Bugün hep ahlatçı aldı bu arada. İşte sağ tarafta satan kişiler var. Ak, İş, e, Tacirler, Ziraat, bunlar satıyor. Ahlatçı bunları topluyor kolokasyon yöntemiyle. yirmi altı doksan dört maliyetle yola devam edecek. Ee, şimdi detayına, aracı kurum dağılımına bakalım. Aracı kurum dağılımında bugün sadece ahlatçı var arkadaşlar. otuz iki bin yüz elli iki lot almış. Ee, yirmi altı doksan dörtten ne kadar yapıyor? Şöyle bir hesaplayalım mı? Ne kadar yapıyor? Şöyle bir hesaplayalım. otuz iki bin yüz elli iki lot, otuz iki bin yüz elli iki çarpı yirmi altı doksan dört, yirmi altı nokta doksan dört. sekiz yüz altmış altı binlik, sekiz yüz altmış altı bin T L'lik, ee, bakın işlem hacminde de şurada yazıyor zaten. sekiz yüz altmış yedi bin T L'lik işlem hacmi var. Yani otuz iki bin yüz doksan iki lot şu anda alınmış gösteriyor ahlatçı tarafından. Satanlara bakalım. Garanti dokuz bin lot satmış. Ziraat beş bin lot satmış. Ak, Yapı Kredi, Vakıf, İş satmışlar arkadaşlar. Güzelim lotları <laughs> satmışlar. Ee, bir çorba içerler bu akşam. Çorba parası oldu mu ya? kırk beş lira mı elli lira mı ne kazandırdı değil mi? Bir çorba parası oldu herhalde. Çorbada otuz kırk lira vardır bu devirde. Evet, hayırlı olsun diyelim satan arkadaşlara. Kalan sahalar bizimdir. Ee, biz yola devam ediyoruz tabii ki. İlk günden satan kişilerden değiliz. Şimdi aracı kurum dağılımını gösterdik. Alan satanları gösterdik. Detayda sekiz yüz altmış sekiz bin T L'lik işlem olmuş. Toplamda da e, lot sayısı otuz iki bin iki yüz on iki olarak gözüküyor ve hala şu anda bakın şöyle sağa çekeyim. Saatini görebiliyorsunuz. Şu an saat on altı otuz dört. E, satışlar devam ediyor. Bakın birisi sağa sattı garantiden. Ahlatçı hemen onu yakaladı.
Evet, Kopol'da otuz beş milyon lotla yola devam arkadaşlar. Ee, iki üç gün sonra lotların ne kadar satılmış şeklinde bir video ile tekrardan beraber olacağız. Merak etmeyin, ne kadarı satılmış onları hepsini söyleyeceğim size. Ne kadar tavanda lot bırakmış her gün onları ifade edeceğim. Gelelim C V K Maden'e. C V K Maden'de de arkadaşlar, şu Kopol'da bir şeye bakacağım. Evet. C V K Maden'de de arkadaşlar derinlikte şu anda on kademe derinlikte üç milyon beş yüz elli altı bin lot şu anda e, bekleyen emirler arasında. Satanlar bakın aşağıda arkadaşlar. Satan kişiler dört lot, beş lot. Şu bir lotlar herhalde yanlış girilenler. O minimuma dokunanlar muhtemelen. Yani enteresandır. Burada da ahlatçı devrede. Ahlatçı alıyor arkadaşlar burada da. Şöyle detayına baktığımız zaman e, işlem adedi beş bin altı yüz kırk dört. Şöyle hemen hesaplayalım. beş bin altı yüz kırk dört çarpı yüz on beş lira elli kuruş şu an hissenin fiyatı. O da altı yüz elli bir bin yapıyor. Hatta altı yüz elli iki diyebiliriz. altı yüz elli iki bin liralık da işlem hacmi var. Ee, ahlatçı gene burada topluyor arkadaşlar. beş bin altı yüz kırk sekiz lotu. Bakın şurada toplamış. Satanlara bakalım. Satan güzel arkadaşlarım Ziraat, Garanti, Ak, Vakıf, Halk diye devam ediyor. Satan kısımda da bunlar arkadaşlar. Evet, C V K Maden'de de aynı şekilde yola devam ediyoruz. Zaten çok fazla lotu yoktu. Sabah da söylemiştik. Bunda da üç buçuk milyon tavanla yola devam ediyoruz. Evet, videomuz bu kadardı. Size e, bu iki halka arzın bilgiselini çekmek istedim. Görüşmek üzere arkadaşlar. Yarın tekrardan tavan serisine devam edecektir diye düşünüyorum. E, aynı şekilde yarın da e, muhtemelen yaparız. Herkesi bekliyorum. E, sabah açılış videosuyla. Hatta bu videonun altına hisselerinizi yazarsanız hiç beklemeden o hisselere de bakarız. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bol kazançlar. Hoşça kalın.